Parasız Dünya turumuzun elli dördüncü gününden selamlar. Günaydın. Vietnam'a gidemiyoruz ikinci gün. Çocuk parkında kaldık. Turco friend. No, friend, friend.
あと、ベトナム、マレーシア。
Hi.
で、えー、ロングね。
Long, yeah, long. Amcam be, sayesinde sonunda biriyle konuşabildik. Sonunda sosyalleştik. Adam İncil gönüllüsü mü neymiş? Galiba Hristiyanlığı yaymak için falan geziyor. Tam anlamadım da çok tatlı bir adamdı. Bize böyle şeker getirdi. Okinawa şekeri bu. Bir içecek bir şeyler getirdi. Bu arada TikTok'ta seyahatin başından beri müzik görevleri ve yayınlardan biriken bakiyemizi çekmeye karar verdik. Vergiyi düşünce yüz yirmi dokuz dolar elimize geçti. Gün boyu yemeğe üç bin iki yüz yen harcadık. Biz internet kafeye gitmeye karar verdik. İğrenç kokuyoruz. Saçım aşırı yağlı. Çok pisim. üç gündür duş almıyorum. Bu şekilde bizi Vietnam'a almazlar bence. O yüzden bir internet kafeye gideceğiz. Gece orada kalacağız yer varsa. Yoksa sadece duş alıp çıkarız. Binayı çok güzel gözüküyor. Bayağı güzel gözüküyor. Böyle bir yer. Bayağı büyük. Duş alıp temizlendik. Bu da kaldığımız oda. Parasını çıkarken ödeyeceğiz. Görüşmek üzere.